Eski saçım yanmış arkadaşlar.
Kuş sıçtı zannettik biz. Allah nimet çarpsın ki bak.
Nasıl yandı orası?
Bak şimdi gösteriyorum size bir saniye bir saniye.
Esim yardım et güzel, temizle onları. Esim temizle onları, çabuk temizle onları. Şimdi arabaya bineceğiz. Arabamız burada. Detayları aktaracağım yavaş yavaş.
İzmit Gölcük Yalova.
Tipimizin kusuruna bakmayın. Çünkü böyle tipimiz. Minibüse biniyoruz. Burada bir çiçek var.
Evet ben sarı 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 pipinin yanına gidiyorum.
Göt çiçeği.
Sarı pipinin yanına gideceğim.
Evet, Esim sarışın bir çocuk beğendi. Burs arabasına biniyorduk yanlışlıkla. Şimdi doğru arabaya geldik. Hep o sarışın çocuk yüzünden. <laughs> Yerimizi kaptık. Ben cam kenarındayım. Esim de dönüşte cam kenarında <laughs> olacak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, Büşra saçı birazcık sıkıntılı. Onun saçlarını tekrar yoldu. Şimdi şey sürüyor, ruj sürüyor.
Kahve içiyoruz şimdi. Kahve time.
Şu kahveler dökülmüyor.
Araba dolduruyor.
Sularla dolduruyor.
Heyecan yapma, dökeceksin.
Evet, şimdi bir beş dakika ineceğiz. Esim yüzünü tazeliyor.
Yes!
Kendimi şey adliyede gibi hissettim.
Abi taksi. Tamam, teşekkürler. Şimdi bineceğiz ve gideceğiz. Saçlarım havalanıyor. Şu anda terminalin içindeyiz. İzmit terminalinin içindeyiz Esim'le.
Ben Dubai'ye geldim. Hop to Dubai. Hop to Dubai.
Esim Hanım, Esim Hanım, ayrıldığınız iddialara doğru mu? Neden uzun süredir ekranlarda sizi göremiyoruz?
Ay bir saniye çekmeyin lütfen.
İsmin ne? Richard mı? Şimdi bilmiyorum. Neyse, gold, altın demek herhalde. <laughs> Ee,
Evet arkadaşlar, taksideyiz. Gidiyoruz. Son dakikalar çok heyecanlıyız. İkimiz de panik atağı tuttu şu an. Her şey iki dakikada gerçekleşmedi bu video. iki dakikada oldu bitti ama biz vallahi kaç saattir yollardayız. Başımıza neler geldi neler. Çok sıcak hava. Arkadaşlar şimdi çıktık.
Arkadaşlar biz vlogu devam ettirmeyi unuttuk.
Vlog devam ettiriyoruz.
Ay anasını sikeyim ya. Bir on iki eksikliğimizin ortaya girişi.
Şimdi çıktık askeriyeden. Askeriye burada burada kaldı, şu geride.
Oha bir kilometre burası.
Metrobüs. Hey metrobüs.
Wow.
Şimdi böyle ilerliyoruz.
Aşkım, aşkım ilkim.
Sırılsıklam olduk.
Aşkım ilkim sensin.
Sırılsıklam. Yolu halledeceğimi söyledim Eslim'e. Umarım yolu bulabilirim.
Diyor ki ya amına koyayım ben biliyorum böyle olacağını.
Ben de dedim.
Diyor ki o iş bende, o iş bende. Diyor şimdi diyor ki aşkım ya oğlum bırak boş ver. Ya bilmiyorum yolda nerede. Buluruz bir şekilde.
Bulacağız bulacağız. Şimdi az kaldı, bekle.
Söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Şu, şu çekiciye binelim.
Artık ne olacaksa olsun. Ne olacaksa olsun lan.
Çekici. Ama gidin Gerizekalı.
Şimdi ayakkabılarımdan su çıkıyor.
Seni.
Gerçekten ayakkabılarımdan su çıkıyor.
Burnuma kadar geldi sıcak su. Allah belanı versin.
Altıma işeceğim. Ay yemin ederim altıma işeceğim. Ne kadar adam beni sırılsıklam yaptı. Ayakkabılarımdan.
Evet kızı, tek kızı, tek kızı. Evet kızı, tamam.
Kolay gelsin.
Evet kızı, evet kızı, evet kızı.
Abi kolay gelsin. Arkadaşlar vlogumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden son gaz yüz seksen hızla.
Seksen yakalayan ayılır. Bütün şehir illegal ve hepsi tanıdık.
Ben Esm'i bulacağımı söyledim. Ana caddeye geldiğimiz yolu bana bulamayacağımı iddia etti Eslem. Eslem sana dozular. Sana korna çaldılar.
Dütlediler bana. Dütlettiler beni, dütlettiler.
Ben Eslem'e söyledim. Biz zengin olduğumuz için bunlara binmedik arkadaşlar. Taksiyle geldik. Şimdi taksi bekliyoruz. Umarım taksi gelir. Eslem başını alıp gitti bak. Ben buyum. Eslem gidiyor. Bu da Şura.
Aa, aa, aa.
Şimdi Eslem gel buraya, Eslem yok. Şimdi otobüs bekliyoruz.
Otobüs bekliyoruz. Kuş, kuş düştü kafama. Çok şanslı bir yıl olacak.
Dön. Dön yandım. <laughs> Kafasına. Allah belamı versin. Kuş sıçtı. Yemin ederim kafasına kışan, sıçan kuş.
Hocam. Özür dilerim aşkım. Valla orasını orası bütün laflarımı geri alıyorum.
Eslem'in kafasına bu sıçtı.
Özür dilerim. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Ama rengine kadar tutturdum.
Eslem'in kafasından çıkan bok.
Rengine kadar tutturdum. Allah kahretsin. Çok iyi. Amca geliyor. Çabuk diyorum. Beyaz.
Her şey senin için. Oylar Şura'ya. Şura'yı takip edin. Kanalına abone olun. Like, like, like.
Kafama kuş düştü. O çok önemli. Güzel. Engelli oluyor mu?
Videomuza devam ediyoruz. Ben az önce pilav yedim. Ondan sonra üzerinde köfte yedim, patates yedim. Eslem
Ben sekiz canlı gibiyim. dokuz canlı pardon. Ölüler gibiyim.
yiyor şu an. Ölü gibi. Gerçekten dokunmayı <laughs> çok fena.
Yok.
Gerçekten yani persimiz çıktı.
Bunu ko. Bunu bu.
Bunu ko.
Onu bu.
Konu bu.
Let's go. Let's go.
Her şey Nescafe içmek için değil.
Let's go.
Evet, biz yolda uyuduğumuz için şimdi videoyu sonlandırdık. Sıfır enerji.
Az önce çok sinir oldum Şura. Yemin ediyorum kıza dalıyordum. Bize
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
koymuş amına koyayım üç e, üç çarpı beş tablo getirmiş. Sanki burası otosanayi şey sanat sanayisi şey yapıyor.
kırk beş beş yüz.
Tablo satacak ama. Ben şunu şuradan alayım yapıyor. Bir de giderken diyor ki biraz hızlı geçer misiniz?
Aman. Çok soğuk.
Geçiyoruz ya amına koyayım.
Vlogumuzun sonuna geldik. Bir sonraki vloglarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Mal ya mal ya.
Sen sarhoş gibi.
Vlog sonlandıramıyoruz çünkü geri zekalı çantasını otobüse unutmuş mal evladı.
Cannot over. Çünkü e, filmdeki karakterler.
Sus. Az önce yollarımız ayrıldı. Sokağın bir ucundayım. Bu salak bir ucunda. Bağırınıyor bağırınıyor. Büşra Büşra. Çantamı unuttum çantamı unuttum. Siktir git al dedim. Beni de suçluyor. Unutmuş çantasını mal.
Ben şu an sarhoş gibiyim.
Telefonun onda mı?
Ne? Burada.
Telefonun mal.
Telefon burada. Telefon koymuş mu altına?
Mal.
Ne kadar üzücü bir insan.
Beni de götürüyor şimdi.
Kanka. Ece şarj aleti mi orada amına koyayım? Her şey geçti, sadece kablo, kablo mu orada?
Beyinsiz beyinsiz. Bak çantasını almamış.